Arkadaşlar merhaba, ben Kimya Öğretmeni Kadir Kökçür. Kimya Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Denge sabiti ile ilgili kurallar nelerdir? İlk kuralımızla başlayalım. İlk kuralımız nedir? Bir denge tepkimesini eğer ters çevirirsek K D'yi çarpmaya göre ters yazmamız lazım. Yani yeni tepkimenin denge sabiti bir bölü K D'ye eşittir. Elimize şöyle bir denge tepkimesi olsun. C artı üç D iki A denge tepkimemiz olsun ve K D değerimiz yirmi. Eğer ben bu denge tepkimesini iki A C artı üç D şeklinde yazarsam, yani ters çevirirsem yeni K D'm bir bölü yirmi şeklinde yazılır dedik. Bir sonraki kuralımız, eğer denge tepkimesini herhangi bir sayı ile çarparsam, yeni dengenin denge sabitini yazmak istiyorsam çarptığım sayıyı K D'nin üzerine üst olarak yazmam gerekir. Şöyle bir denge tepkimiz olsun. C artı üç D iki A denge tepkimemiz var ve K D değerimiz dört. dört A iki C altı D şeklinde bir denge tepkimesi oluşturursam ne yapmışım? Buradaki yaptığım işlemler nedir? bir. Denge tepkimesini ters çevirmişim. iki. Denge tepkimesini iki ile çarpmışım. O zaman ne yapacağım? Dengeyi bir kere bir bölü dört olarak yazmam gerekiyor ters çevirdiğim için. Ve tepkimi iki ile çarptığım için çarptığım sayıyı üst olarak yazdım. Buradan cevabımız bir bölü on altı olarak karşımıza geldi. Üçüncü kuralımız nedir arkadaşlar? Üçüncü kuralımız, birden fazla basamakta oluşan bir denge tepkimem var ise denge tepkimelerini taraf tarafa topladığımda net tepkimemi elde ederim ve bu net tepkimemin K D değerini hesaplamak istiyorsam topladığım basamakların K D değerlerinin çarpımına eşittir. Şöyle bir örnek verelim. A artı iki B üç C denge tepkimemiz var. K D değerimiz beş. üç C iki E B F dengemiz var. Bunda K D değeri dört şeklinde. Taraf tarafa topladığımız zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Okun zıt yönünde olanlar birbirlerini götürdüler. Şu B'lerin bir tanesi de buradan birbirini götürdü. Geriye kalanları aynen aşağıya ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Şimdi ne tepkimemiz A artı B iki E F denge tepkimesi oluştu. Peki K D üçü nasıl bulacağız? K D üçü taraf tarafa topladığımız denge tepkimelerinin K D değerlerini çarparak bulacağız. Yani beş çarpı dörtten cevabımız yirmi çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi önemli bir nokta var yine burada. Hız ünitesi ile denge ünitesinde karıştırılan bir nokta. Eğer elimde basamaklı bir tepkime varsa hızı yazarken biz neye göre yazıyorduk? Yavaş adıma göre yazıyoruz. Ama denge tepkimesini yazmak istiyorsam her zaman net tepkimeye göre denge tepkimesini yazmam gerekir. Peki. Hemen bununla ilgili bir soru yapalım arkadaşlar. Tepkimesinin aynı sıcaklıktaki denge, denge sabitini X ve Y türünden kaç olur diye sormuş bize soruda. Bakıyorum bizden istenen tepkime ne? bir bölü iki C, bir bölü iki karbondioksit, klor gazı ve C O C L iki denge tepkimesini istiyor. Şimdi karbon hangi tepkimeden gelecek? Karbon yukarıdaki tepkimemden gelecek. Nerede olmasını istiyorum? Girenlerde. Ee, burada yine girenlerde ama katsayısının bir bölü iki olmasını istiyorum. O zaman buradaki tepkimeyi bir bölü iki ile çarptım. Yukarıdaki tepkimeyi bir bölü iki ile çarparsak bir bölü iki C artı bir bölü iki C O iki C O tepkimesi ortaya çıkmış oldu. Şimdi karbondioksiti buradan getirmiş olduk. Ee, ne lazım bize? Yine hani girenlerde C L iki lazım. Baktım buradaki tepkimelerde hangisinde var? Burada var C L iki. O zaman e, ürünler kısmını bunu girenleri almak için tepkimeyi ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. O zaman bu tepkimemizi de ters çevirdik. C L iki artı C O dengemiz C O C L iki. Şimdi yeni K D değerlerini yazarsak arkadaşlar bunların. Buradaki tepkimeyi ne yapmıştık? bir bölü iki ile çarpmıştık. O zaman x üzeri bir bölü iki şeklinde yazdım. Çarptığımız sayıyı üst olarak yazıyorduk. Alttaki tepkimeyi ise ters çevirmiştik. Ters çevirdiğimizde ne yapıyorduk? Çarpmaya göre tersi bir bölü y şeklinde. Şimdi bu denge tepkimelerini taraf tarafa topladığım zaman zıt yönde olan arkadaşlar birbirlerini götürdüler. Geriye kalanları aynen yazdık. bir bölü iki karbon katısı artı bir bölü iki C O iki artı C L iki denge C O C L iki dengesini elde ettik. Şimdi yukarıdaki denge tepkimemizde oluşturduğumuz denge tepkimesi birbirinin aynısı. O zaman işlemimizi doğru yaptık. Yeni K D değerimizi nasıl buluyorduk? Bunların çarpımlarını yazıyorduk değil mi K D'lerinin? Ee, X'in bir bölü ikinci kuvveti kök x demektir. Çarptık bir bölü y ile cevabımız kök x bölü y şeklinde çıkmış oldu. Bir sonraki sorumuza baktığımızda bize üç tane denge tepkimesi verilmiş arkadaşlar. Bu denge tepkimelerini kullanarak bizden şu net tepkimeyi bulmamızı istiyor. Şimdi taktiğimizi tekrar uygulayalım. Hemen girenlere baktık. Giren, girenlerde bize ne lazım? Diazot tetraoksit bileşiği lazım. Diazot tetraoksit hangi bileşikte var? E, tepkimede var. Burada K üç olan tepkimede. Ne yapmamız lazım? Bu ürünlerde bana girenlerde lazım. O zaman tepkimeyi ters çevirmem lazım. Katsayıları aynı olduğu için herhangi bir sayıyla çarpmıyorum. Diazot tetraoksit denge, iki tane azot dioksit dengesi. Ters çevirdiğim için yeni K D'yi bir bölü K üç şeklinde yazdım. Bana ürünlerde azot gazı lazım. Azot gazı nerede var? Burada var. O zaman e, yeri güzel. Kat sayısı da iyi. İkisi de ürünlerde kat sayısı da bir. O zaman olduğu gibi yazıyorum bu tepkimeyi de. iki tane azot monoksit denge, azot gazı artı oksijen gazı. O yüzden K D değerini hiç ellemedim. Aynen yazdım. Bize iki tane oksijen gazı lazım. Oksijen gazı nerede lazımmış arkadaşlar? Ürünlerde lazım. Şimdi burada dikkat edeceğimiz mevzu ne? Dikkat edeceğimiz mevzu şu. Zaten bir tane oksijen gazım benim buradan gelmişti. O zaman benim bir tane oksijen gazına ihtiyacım var. O zaman şu ikinci tepkimi iki ile çarparsam buradan bir oksijen gazı daha ürünlere getirebilirim. Onu da şöyle yazarsak iki N O iki Denge iki tane azot monoksit artı O iki gazı şeklinde yazdık. Denge iki ile çarptığımız için K ikinin karesini almış olduk. Üst olarak yazdık. Şimdi taraf tarafa topladığımız zaman bu denge tepkimelerini hemen bakalım. Birbirini kimler götürüyor diye. Azot dioksitler birbirlerini götürürler. Azot monoksitler birbirlerini götürürler. Geriye ne kaldı? Diazot tetraoksit denge N iki gazı artı iki tane oksijen gazı kalmış oldu. Elde ettiğimiz tepkime ile net tepkime birbirinin aynısı. O zaman bu tepkimenin yeni K D değeri bu üçünün nedir arkadaşlar? Çarpımı. O zaman çarpım halinde yazarsak bunları K bir çarpı K ikinin karesi bölü K üç şeklinde yeni denge sabitimizi bulmuş oluruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yine ne verilmiş bize? Yine iki tane basamağımız verilmiş. Denge sabitleri belirtilmiş. Bir ana tepkime verilmiş. Bu ana tepkimenin bizden denge sabitinin değerini istiyor. Hemen bulalım sayısal değerini. Şimdi bize ne lazım? Girenlerde diazot monoksit lazım. Diazot monoksit nerede var? Bu tepkimemizde var ama zıt yönde. Ürünlerde bize girenlerde lazım. O zaman tepkimeyi ne yaptık? Ters çevirdik. Diazot monoksit denge azot gazı artı bir bölü iki oksijen gazı şeklinde. Yeni K değerimizi nasıl yazacağız? Bölmeye göre ters yazacağız. Yani bir bölü dört çarpı on üzeri eksi dört şeklinde yazmış olduk. Ne lazım bize yine? Oksijen gazı lazım. Oksijen gazı her iki tepkimede olduğu için bu durumu atlıyorum. Hemen ortak olmayana bakıyorum. Azot monoksit. Azot monoksit buradaki tepkimemizde, ilk tepkimemizde var. Ürünlerde lazım bana. Bu da ürünlerde ama katsayısının iki olmasını istiyorum. Burada katsayısı bir. O zaman ilk tepkimeyi ne yaptık? iki ile genişlettik. iki ile çarparsak N iki artı O iki denge iki tane N O tepkimesini elde etmiş olduk. Yeni denge sabitini yazarken ne yapıyorduk? Herhangi bir sayıyla çarparsak onu üstü olarak yazıyorduk. O da dört çarpı on üzeri eksi ikinin karesi şeklinde yazabiliriz. Bakalım işlemimizi doğru mu yaptık? Bir kontrol yapalım. Taraf tarafa topladığımız zaman zıt yönde olanlar birbirlerini götürecekler. N ikiler birbirlerini ne yaptılar? Götürdüler. Burada bir bölü iki O iki vardı. Burada bir O iki vardı. Buradan ne kaldı geriye? bir bölü iki O iki kalmış oldu. Onu da şöyle yazalım hemen. Dengemiz. Burada ne var bir de? Diazot monoksit var. Artı. Diğer tarafta da iki tane azot monoksitimiz kalmış oldu. Elde ettiğimiz tepkime ile net tepkime birbirinin aynısı olmuş oldu. O zaman işlemimiz doğru. Yeni denge sabitimizi yazarsak bunları birbiriyle çarpacağız. dört çarpı on üzeri eksi ikinin karesini alırsak on altı çarpı on üzeri eksi dört bölü dört çarpı on üzeri eksi dört yazarsak şöyle dört buradan gelmiş olur. Yani yeni dengemizin denge sabiti dörtmüş arkadaşlar.
HESS yasasının aynısı denge sabitinde işlem yaparken HESS yasasında kullandığımız kuralların aynısını burada da kullanıyoruz. E, denge sabiti ile ilgili kurallarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.